Hey! Zamanı geldi. Açıklayacağım.
Attention, everyone!
Herkese uyarı.
You have all played a massive role in shaping this channel to what it is today.
Sonic yüz seksen yedi kanalına abone olduğunuz için teşekkürler.
From friends, to memes, to enemies.
Arkadaşlar, memeler ve düşmanlar.
For ten years, we've gone on amazing adventures.
Ve on sekizinci yılımız en iyisi geçti.
I want to thank all of you for making this show awesome.
Bu şovu mükemmel yaptığınız için teşekkürler.
And this is for all my awesome fans out there, watching my content and coming back for more.
Ve bu da benim fanlarım. Siz de beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
You're the real M V P here, and the reason for all able to continue going on adventures.
Ve ben S M G dört. Başka benim kanal olsam da Sonic yüz seksen yedi kanalımı görüyorum.
So thank you.
Ve herkese teşekkürler.
Guys,
S M G dört en iyi güzel şeyler ve acılı memeler.
S M G four, insane fast paintings with spicy memes. Anywhere you look and see, I have bright minds.
Bugün göreceğin sen. Bak gördün mü? Bak kitaplar veya çöpüm. Herkese teşekkür ederim. Ve herkes güldü. Vanos ve güzel makarna. Ve herkese I Q kaybettik. <laughs> Ve herkese iyi şeyler dedik. sekizinci yılımız ve kutlu olsun. Ve her zaman görevler ve siz herkesi seviyoruz. Ve en iyi zamanlarımız oldu ve cringe. Ve sonra da Sonic izledik. Herkesi izlediğiniz için teşekkürler.